Herkese merhabalar. Ben Mergen Satranç'tan Uluslararası Usta Serkan Soysal. Yeni bir bölümle daha karşınızdayız. İnsanoğlunun dünyada var olduğu yüzyıllar boyunca başarı oldukça arzulanan ve istenen bir durum. Hepimiz günlük hayatta daha fazla başarılı olmak istiyoruz. İstediğimiz işe sahip olmak istiyoruz, istediğimiz üniversitede olmak istiyoruz ya da istediğimiz herhangi bir yaşam tarzına sahip olmak istiyoruz. Özellikle bugünün konusu olan satrançta başarı kısmına tabii ki biz biraz daha yoğunlaşacağız. Özellikle birebir rekabete dayalı bir oyun olmasının vermiş olduğu dinamik yapıdan ötürü egosal, insanı tatmin eden ve zihinsel bir spor olduğundan dolayı rakibi yendiğimizde kendimizi biraz daha zeki hissettiğimiz ve bizi e, duygusal açıdan tatmin eden bir sporla karşı karşıyayız. Dolayısıyla satrançta başarılı olmak bence insanı duygusal açıdan gerçekten tatmin eden bir durum. Peki çok fazla çalışıyorsunuz, her şeyi doğru şekilde yaptığınızı düşünüyorsunuz ama ne oluyorsa ne bitiyorsa hala yerinizde sayıyorsunuz. Peki neden yerinize saydığınızı gerçekten biliyor musunuz? Şimdi bu videoda tüm bu detayları derinlemesine sizlerle beraber konuşacağız. Hep birlikte hemen videoya geçelim. Evet, bu videoda satrançta yerinizde saymanıza neden olacak üç tane önemli maddeden bahsedeceğim ve bu maddeleri biraz daha irdeleyerek yaptığınız olası hataları düzeltmeyi amaçlayacağız ve yolumuza çok daha iyi bir şekilde devam etmeyi arzulayacağız. O yüzden videoyu sonuna kadar izlediğimizden gerçekten emin olalım. Aslında başarı dediğimiz olay kişiye göre değişkenlik gösteriyor. Bu kimisi için iki bin U K D'ye ulaşmak, kimisi için okuldaki turnuvayı kazanmak, kimisi için de babasını yenmek olabiliyor. Ancak ne olursa olsun hedef belirlemenin önemi gerçekten tartışılamaz. Bununla alakalı sevdiğim Fransız atasözlerinden bir tanesi var. Hatta Ahmet Şerif İzgören'in bir videosunda izlemiştim. Yine açıklamalara koyarız. Dileyenler o videoyu da izleyebilirler. Oldukça faydalı olabileceğini düşündüğüm bir video. Bir tane Fransız atasözü diyor ki, yıldızlara dokunamazsınız ama karanlık gecelerde o yıldızlar size yol gösterirler. Dolayısıyla belki hedeflerimize günün sonunda tam anlamıyla ulaşamayacağız ama gerçekten kötü geçen bir turnuva sonrasında, istemediğimiz bir mağlubiyet sonrasında oralarda bir yerlerde gerçekten arzuladığımız ve ulaşmak istediğimiz spesifik bir hedef olursa o karanlık sularda, o karanlık gecelerden çok daha güzel bir şekilde yolumuza devam edebiliriz. Aksi halde Süreç içerisinde motivasyonumuz düşebilir ve e, tamamen süreci sonlandırabiliriz. Dolayısıyla hedef belirlemek gerçekten çok. Tabii ki onun dışında hedef belirlemekle alakalı bir sürü farklı söylenebilecek söz var. Mesela benim çok sevdiğim bir diğer söz, zannediyorum ki Alice Harikalar Diyarı adlı kitapta işte Alice ve tavşan arasında geçen bir muhabbet. Tavşan koşuyor, Alice koşuyor ve tavşan bir yerde duruyor, Alice de duruyor. Alice tavşana soruyor işte hangi yoldan gitmek istiyorsun? İki tane farklı yol var. Tavşan da nereden gideceğini bilmiyor ve sonrasında şöyle bir söz oluşuyor. Nereye gideceğini bilmiyorsan hangi yoldan gittiğinin hiçbir önemi yok gibi bir cümle. Oldukça etkileyici bir cümle. Gerçekten nereye ulaşmamız gerektiğini tam anlamıyla bilmiyorsak, hangi hedefe ulaşmamız ve ne zaman ulaşmamız gerektiğine dair spesifik bir hedefimiz yoksa o zaman süreç içerisinde çırpınıp duruyoruz ve uzun zamanlar geçiyor ve geriye dönüp bakıyoruz ki gerçekten hiçbir yol kat edememişiz. Dolayısıyla hedefleri spesifik bir şekilde, etkili bir şekilde belirlememiz gerekiyor. Peki kısaca hedefleri nasıl etkili bir şekilde belirleyebileceğimizi konuşabiliriz. Ya hedefleri belirlerken aslında bir takım araç gereçler var benim bildiğim kadarıyla ama aklıma gelen ve bence önemli olduğunu düşündüğüm birkaç tanesinden bahsedeyim. Bir defa hedefler bence spesifik olmalı. Bir de son tarihi, limiti belli olmalı. Yani ben iki bin U K D'ye sahip olmak istiyorum. Tam anlamıyla bir hedef değil. Ben iki bin U K D'ye iki yıl içerisinde ulaşmak istiyorum gibi biraz daha limiti belli olabilecek şekilde sınırlandırmaya başladığımızda o zaman hedeflerimiz daha güçlü hale gelmeye başlıyor. Onun dışında tabii ki ulaşılabilir olması bizim için önemli. Yani genel olarak kendimize karşı dürüst olup ben iki bin sekiz yüz olacağım ya da üç bin olacağım gibi bir hedef belirlemek çok da sağlıklı olmayabilir. Gözümüze kestirdiğimiz bir hedef olabilir. Tabii ki biraz daha yükseklerden uçmamız bizi motive edebilir ama fazlası biraz motivasyon kaybına neden olabilir. Onun dışında tabii ki hedefin bizi tatmin ediyor olması lazım. Yani iki bin U K D dediğimiz hedefi gerçekten arzuluyorsak az önce bahsettiğim o karanlık gecelerden çıkabiliriz. Ama gerçekten hedef bizi tatmin etmiyorsa, yani okul şampiyonu olmak çok da umurumda değilse kötü geçen bir turnuvadan sonra direkt bırakma eğilimi gösterebilirim. Dolayısıyla belirlediğim hedef gerçekten benim arzuladığım ve ulaşmak istediğim bir hedef olması gerekiyor. Dolayısıyla hedef belirleme sürecini bu şekilde özetleyebiliriz. Tabii ki siz detaylı araştırmanızı yine yapabilirsiniz. Ben ilk bir temel oluşturmuş olayım bu video vasıtasıyla. Detaylı araştırmayı her zaman yapmanızda fayda var. Şimdi gelelim ikinci önemli noktaya. Yerinde saymanın ikinci önemli nedeni şu olabilir. Eğlenceyi öğrenmeye tercih ediyor olabilirsin. Şimdi bu noktada çok önemli Ee, yine aklıma kazınan bir söz var. Etrafından ne kadar farklı yaşıyorsun? Etrafından ne kadar farklı çalışıyorsun? Yani etrafındaki satranç arkadaşlarının yaptığı gibi bir çalışmayı takip ediyorsan onlardan farklı olmayı isteyemezsin. Onlardan farklı bir şekilde ekstradan bir efor, ekstradan bir çalışma sarf etmen gerekiyor ki onları geçebilesin. Yani baktığın zaman etrafındaki eminim ki çoğu satranç oyuncusu arkadaşın deli gibi satranç maçı yapıyor sürekli. Çünkü niye? Çok eğlenceli. Satranç maçı yap, biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor. Onları analiz etmiyorsun, hatalarından ders almıyorsun, makineyle birlikte bir çıkarım yapmıyorsun. Biri bitiyor, biri başlıyor. Böyle devam ediyorsun. Etrafında yapt, arkadaşlarının yaptığı aynı şeyi yapmaya devam ediyorsun. Ve sonrasında farklı bir sonuç elde etmeyi bekliyorsun. Bunu yapmaman gerekiyor. Dediğim gibi başkalarının ayak izine basarak onları geçemezsin. Bu video zaman bayağı böyle bir felsefik, sözsel bir video olsun. Bayağı sevdiğim laflardan bir tanesi. Yani fark atmak istiyorsak gerçekten başkalarının yapmadığı türden çalışmalar yapmamız gerekiyor ki yerimizde saymayalım ve ulaşmak istediğimiz hedeflere çok daha hızlı bir şekilde ulaşabilelim. O yüzden lütfen sen de hafta içerisindeki satranç çalışmalarını bu videoyu izlerken bir hayal et. Nasıl çalışıyorsun? Gerçekten etrafındaki satranç arkadaşlarından daha farklı çalıştığına inanıyor musun? Yoksa herkesin yaptığı gibi stabil şeyleri yapıp gerçekten farklı bir hedef mi belirliyorsun? Bunları biraz daha fark etmeni senden istiyorum. Şimdi önemli olan son maddemize geçeceğiz. Üçüncü maddemize geçeceğiz. Evet, son ve en önemli diyebileceğimiz maddemiz, belki de çok disiplinli değilsin. Belki o yüzden yerinde sayıyorsun. Yani satrançta sadece değil, hayatın her alanında İstediğin herhangi bir hedefe ulaşmak istiyorsan gerçekten öz disiplinli olmak zorundasın. Bazen gerçekten zor günler geçireceksin, bazen gerçekten hayal kırıklıkları yaşayacaksın. Bazen istediğin gibi turnuvalar geçmeyecek, bazen hayata dair istemediğin, senin canını sıkan şeyler olacak. Ama tüm bu durumlara rağmen ulaşmak istediğin hedefe sıkı sıkıya bağlanıp ne olursa olsun, o gün iyi hissediyorsun, yorgun hissediyorsun, kötü hissediyorsun, fark etmez. Yapman gereken işe odaklanırsan günün sonunda bence başarıya gerçekten ulaşacaksın. Tabii ki bu benim naçizane görüşüm. Ben başarılı olduğum için ya da tamam ya bu iki adımda bu iş bitmiştir benim haddime değil ama benim en azından şu ana kadarki tecrübelerimden elde ettiğim bilgiler doğrultusunda bence yaşamın en önemli olaylarından bir tanesi ve insanın gerçekten ustalaşması gereken en önemli olaylarından bir tanesinin öz disiplin olduğuna inanıyorum. Bence bu olmazsa ne yetenek, ne sıkı çalışma, ne başka hiçbir şeyin hiçbir önemi kalmıyor. İnsan öncesinde bence kendisini terbiye edebilmeli ve etrafındaki olaylardan bağımsız olarak yapmak istediği, gerçekleştirmek istediği hedeflere sıkı sıkıya bağlanması gerekiyor. Dolayısıyla bence Sen de şu anda bu videoyu izlerken bir kendini yoklayabilirsin ve gerçekten örneğin o gün arkadaşların seni, seni dışarıya çağırdığı için o anki satranç çalışmanı bırakıp ya da başka gerçekleştirmek istediğin hedef olabilir. Onları bırakıp gerçekten onların yanına gidiyor musun? Ya da satranç sorusu çözerken çok zor geldi diye hemen birazcık böyle kaytarmaya çalışıp arkadan bir YouTube videosu açıp Mergen Satrancı <laughs> izliyor musun? Evet, bu da tamam, bu da geçerli. Bence bizim videomuzu da izlememelisin. Bence o an gerçekten o soruyu çözmek zorundasın. Sırf zor diye, o an sana zor geliyor diye bırakıp başka seni daha çok mutlu edecek şeylere yönelmemelisin. Evet, ilk başta zaten zor gelecek ama onların da bir bedeli var. İlk başta gerçekten o zorlukları yaşayacaksın ki turnuvalara gittiğin zaman mutlu olabilirsin. Yoksa arka planda dışarıya çıkıp top oynarsan, küçük yaştaki öğrencilerime söylüyorum, ya da işte zor geldiğinde arkadan bir YouTube videosu izlersen, o zaman turnuvaya gittiğinde ve kaybettiğinde hiç ağlamaman gerekiyor. Ağlayacak hiçbir yüzün olmaması gerekiyor. Tamamen hayat seçimlerden ibaret. Başarılı olmak istiyorsak güle oynaya olmayacak. Çünkü etrafındaki bütün arkadaşların o kadar kolay bir şekilde bir yerlere gelinebiliyor olsaydı herkes gelirdi. Dolayısıyla onlar kolayı tercih ederken senin tercih etmemen gerekiyor ki farklı ve özel bir yere kendini konumlandırabilir. Evet, genel olarak aslında bahsetmek istediğim maddeler bu şekildeydi. Bu maddeleri uygulamadığından emin ol ve umarım bu video aracılığıyla biraz daha öz farkındalığının artmasına yardımcı olabilmişimdir. Açıklamalarda ilgili olan, yararlı olan farklı linkleri zaten ekleriz. Sizler de yazmak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz herhangi bir yorum, bir bilgi ve benzeri bir durum varsa lütfen yorumlarda bize bildirin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.